Çarşamba günü yapılan Fed açıklamaları öncesi piyasalar iki bin yirmi ikide dört çeyrek puanlık artış beklentisiyle fiyatlanırken, Fed Başkanı Powell'ın ekonomi ve iş gücü piyasasının garanti edilirse daha hızlı bir tempoyu kaldırabileceğini önermesinden sonra artış beklentisi beşe doğru harekete geçti. Açıklamaların beklendiği kadar güvercin gelmemesi endekslerdeki volatiliteyi artırdı. Endekslerin yön bulmakta zorlandığı günde işlem hacimleri Dow Jones için otuz günlük ortalamanın yüzde yirmi beş üzerinde gerçekleşirken, S and P beş yüzde yüzde on beş nokta seksen bir, Nasdaq için yüzde üç nokta altı olarak gerçekleşti. Güne pozitif başlayan endeksler gün sonunda çoğunlukla negatif olarak işlem gördü. Dow Jones yatay negatif kapatırken S and P beş yüz yüzde sıfır nokta elli dört ve Nasdaq yüzde bir nokta dört oranında değer kaybetti. Dow Jones endeksinde ham madde sektörü yüzde beş nokta on yedi oranında değerlenerek en iyi performansı sergilerken enerji yüzde iki nokta iki ve iletişim servisleri yüzde bir nokta sıfır sekiz oranında yükseldi. Finans ve sanayi ise sırasıyla yüzde bir nokta on sekiz ve yüzde sıfır nokta yetmiş dört oranında değer kaybederek en kötü performansı sergilediler. S and P beş yüz endeksinde ise enerji yüzde bir nokta yirmi dört oranında değerlenirken altyapı yüzde sıfır nokta yetmiş sekiz ve temel tüketim yüzde sıfır nokta elli sekiz oranında primlenerek üst sıralarda yer aldılar. En çok değer kaybeden sektörlerde ise yüzde iki nokta yirmi yedi ile takdirsel tüketim ve yüzde bir nokta yetmiş beş ile gayrimenkul ve yüzde sıfır nokta doksan üç ile sanayi yer aldı. Piyasalardaki volatiliteyi ölçen V I X endeksi ise otuz seviyesinin üzerindeki yerini korumaya devam ediyor. Avrupa endekslerinde ise pozitif seyir hakimdi. Euro Stoxx elli endeksi yüzde sıfır nokta kırk dokuz, F T S E yüz yüzde bir nokta on üç ve DAX yüzde sıfır nokta kırk iki oranında primlendi. F T S E yüz endeksinde sağlık yüzde üç nokta elli yedi ile en çok değerlenen sektör olurken onu yüzde bir nokta doksan sekiz ile altyapı ve yüzde bir nokta otuz üç ile ham madde sektörleri takip etti. I T ve takdirsel tüketim ise sırasıyla yüzde sıfır nokta otuz altı ve yüzde sıfır nokta sıfır dokuz oranında düşüş sergileyerek endeksi negatif sonlandıran sektörler oldular. DAX endeksinde altyapı yüzde üç nokta doksan sekiz, gayrimenkul yüzde üç nokta beş, iletişim servisleri yüzde üç nokta on yedi değerlenerek dikkat çekerken sanayi yatay negatif ve I T sektörü S A P'nin yüzde beş nokta doksan yedi oranında değer kaybetmesiyle yüzde dört düşüş yaşayarak en kötü performansı sergileyen sektör oldu. Dünkü Amerika veri takviminde haftalık işsizlik başvuruları iki yüz altmış beş bin beklentisinin altında iki yüz altmış bin, Aralık ayı dayanıklı mal siparişleri yüzde sıfır nokta altı düşüş beklentisinin üzerinde yüzde sıfır nokta dokuz düşüş, dördüncü çeyrek büyüme verileri revizyonu yüzde beş nokta beş beklentisinin üzerinde yüzde altı nokta dokuz ve Aralık ayı ikinci el konut satışları verileri yüzde sıfır nokta dört düşüş öngörüsünün üzerinde yüzde üç nokta sekiz oranında düşüş olarak açıklandı. Bugün Japonya tüfe verisi, Fransa ve Almanya dördüncü çeyrek verileri, Almanya güven endeksleri, Amerika kişisel gelir ve gider verileri ve son olarak Michigan Üniversitesi beklentileri takip edilecek. Amerika hisse senedi piyasalarında Fed toplantısı sonrası çalkantılı seyrin devam ediyor olması, iki bin yirmi bir yılında beklentilerin üzerinde büyüyen Amerika ekonomisi ve Mart ayı toplantısında pandemi sonrası ilk faiz artırımına kesin gözle bakılması, dolar endeksinde iki bin yirmi Ağustos tarihinden bu yana görülen en yüksek seviyelerin görülmesinde önemli rol oynadı.
Seansa oldukça kuvvetli başlayan Amerika endekslerine paralel yönünü doksan yedi seviyesine tekrardan çeviren dolar endeksi, geri çekilmenin yaşanmasının ardından seans genelinde doksan yedi on beş ila doksan yedi otuz arası bir bantta hareket etti. Kapanışa doğruysa endeks yüzde sıfır nokta sekiz primlenerek doksan yedi yirmi beş seviyesinde fiyatlandı. G on para birimleri karşısında primlenen dolarda en kuvvetli hareketlerse yüzde bir nokta bir üzerinde Yeni Zelanda ve Avustralya doları karşısında gerçekleşti. Sterlin dolar paritesinde önemli destek noktalarından biri olan elli günlük hareketli ortalamanın yer aldığı bir üç yüz kırk iki seviyesi de kırıldı ve parite günü yüzde sıfır nokta altı civarı kayıplarla bir otuz dört seviyesinin altında kapatmış oldu. Benzer tablo Euro dolar paritesinde de görüldü ve yüzde sıfır nokta sekiz civarında kayıplar öne çıktı. Fed'in enflasyonla mücadeleye yönelik agresif yaklaşımının altını çizmesiyle altın iki ayın en büyük düşüşünden sonra kayıplarını artırdı. Kuvvetlenen dolar tarafından da baskılanan değerli metal, iki yüz ve elli günlük hareketli ortalamalarını kırarken, Amerikan hisse senedi kapanışının sonlarına doğru bin yedi yüz doksan beş dolar seviyesinde yer alan yüz günlük hareketli ortalamanın destek rolünden direnç pozisyonuna evrilmesi öne çıktı. Kayıplar yüzde bir nokta üç civarında gerçekleşti. İki yıllık Amerikan hazine getirisi, Fed'in artan enflasyonist baskılarla mücadele etmek için Mart ayından başlayan bir dizi faiz artırımı olasılığına işaret etmesinden bir gün sonra, dün neredeyse iki yılın en büyük günlük kazancını kaydetti. Uzun vadeli devlet borç getirileri ise neredeyse bir hafta içinde en büyük oranda daraldı. Amerikan on yıllıkları altı baz puan daralarak günü yüzde bir nokta sekiz seviyesinden tamamladı. Getiri seviyesinin yüzde bir nokta yirmi sekiz civarında olduğu İtalya on yıllıklarında da benzer bir hareket görüldü. Benzer İngiltere ve Almanya kıymetlerinde ise satıcılı seyir hakim oldu ve sırasıyla yüzde bir nokta yirmi iki ve eksi yüzde sıfır nokta sıfır altı seviyelerinden fiyatlandı. on yıllık Türkiye Hazinesi Eurobond'unda kapanış yatay gerçekleşirken beş yıllık C D S ise günü beş yüz yirmi üçten tamamladı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.